Merhaba arkadaşlar. Masal isimli bir çocuk dijital saatinde A üzeri B eşittir C üzeri D eşitliği sağlandığında ilham zamanı olarak adlandırıyor. B sıfırdan farklı arkadaşlar. Neler olabilir diye baktığımızda eğer A sıfırsa arkadaşlar sıfır bir, sıfır üzeri bir sıfıra eşit olduğuna göre sıfır bir sıfır sıfır, sıfırın bütün kuvvetleri sıfır hariç arkadaşlar pozitif tam sayı kuvvetleri sıfıra eşitti. O halde sıfır iki sıfır sıfır, sıfır üç sıfır sıfır, nereye kadar diye baktığımızda sıfır sekiz sıfır sıfır ve sıfır dokuz sıfır sıfıra kadar devam eder. Sonra bire geçtiğimizde arkadaşlar sıfırı kullanamayacağım için bir, bire bir yani on bir, birin birinci kuvveti bire eşitti on bir sıfır bir, birin bütün tam sayı kuvvetleri bire eşit on iki sıfır bir, on üç sıfır bir, devam ettiğimizde on sekiz sıfır bir ve on dokuz sıfır bire kadar gider. Ve son olarak arkadaşlar ikiye geçtiğimizde biri kullanacağım. yirmi bir, iki üzeri bir ikiye eşit yirmi bir sıfır iki, iki üzeri iki dörde eşit yirmi iki sıfır dört ve iki üzeri üç sekize eşit olduğuna göre yirmi üç sıfır sekiz olabilir. Buna göre masalın iki ilham zamanı arasında bir saat bir dakika arkadaşlar burada birer saat var. dokuzdan on bir sıfır bire atladığında iki saat bir dakika. Dolayısıyla bir saat bir dakika olmadı. on dokuz sıfır birden yirmi bir sıfır ikiye atlarken arkadaşlar iki saat bir dakika var. Tabi yirmi üç sıfır sekizden arkadaşlar tekrar başa döndüğünde ise bir saat elli iki dakika var. O halde bir saat sıfır bir dakika olmaz. bir saat elli iki dakika olabilir. iki saat sıfır bir dakika sıfır dokuzdan on bir sıfır bire geçerken ya da on dokuz sıfır birden yirmi bir sıfır ikiye geçerken olabilir. O halde üçüncüsü de olabilir. Cevabımız iki ve üç E seçeneğidir. Başarılar.